Asiye'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı oldukça kolay meyveli kupta tatlı yapacağız. Dilerseniz yapımına başlayalım. Öncelikle bir bardak süt, bir paket krem şantiyi çırparak dolaba alıyoruz. Daha sonra iki paket burçak bisküviden dört tanesini alıp kalanını robottan çekiyoruz. dört tanesini içerisine ekleyeceğiz. Çektiğimiz burçak bisküvilerin içine iki yemek kaşığı eritmiş olduğumuz tereyağını ekleyip karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra kuplarımıza eşit miktarda pay yapıyoruz. Daha sonra bastırarak iyice düzeltiyoruz. Hazırlamış olduğumuz krem şantinin içerisine bir kase muz, bir kase çilek ve kenara ayırmış olduğumuz dört adet bisküviyi iri boy kıyıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Ve hazırlamış olduğumuz bisküvilerin üzerine eşit miktarda dağıtıyoruz. Ben bunları hazırlarken siz de abone olup beğenerek, yorumlara bir kalp dahi koyarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Daha sonra bir paket kremamızı kaynatıyoruz ve kaynadıktan sonra içerisine bir çay bardağı damla çikolatası ekleyerek karıştırıyoruz. Ve soğuyana kadar bekliyoruz. Ben soğuyana kadar beklemedim, biraz ılıktı ve krem şantimin biraz erimesine sebep oldu. Mutlaka soğuyana kadar bekleyin. Benim yaptığım hataya düşmeyin. Ama lezzetinde kesinlikle bir sıkıntı yoktu. Çok lezzetli, çok pratik. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hazırladığımız kupları dolaba alıyoruz. Çok hafif, çok pratik ve çok lezzetli oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.